Poponuzu, memenizi falan büyütebiliyorsunuz.
Bugün Türkiye'de neler oldu? DanlaBilic vücuduna dolgu yaptırmak isteyen kızlara “yalvarırım yaptırmayın” dedi. Polisten kaçan şüpheli şahıs kendisini yakalayan polise tepki gösterdi. Bir vatandaş kozalaktan yapılan kedi oyuncağını şaşkınlıkla anlattı. Bir aile kumru yuva yaptığı için dört gündür mutfağa girmedi. Yozgat'ta kendini zorla sevdiren tavuk viral oldu. Dansözlerin etkinlik başı kazandığı para tartışma yarattı. Eskişehir merkezli yapılan fuhuş operasyonunda on bir şüpheli adliyeye sevk edildi. Bir gurbetçi elektrikli aracına pervane taktırdı. Bir avukatın sosyal medya paylaşımları tepki çekti. Ankara'da gelinlik denemesinin ücretli olmasına karar verildi. Kayseri'de bir camiye asılan pankart gündem oldu. AhmetÇakar programdan Sinan Engin'in ayrıldığını, ErtemŞener'in de sözleşmesinin bittiğini açıkladı. İlber Ortaylı “Hayvan katline kimse müsaade etmez” dedi. Lüleburgaz'da temizlik işçilerinin piknikçilere tepkisi beğeni topladı. Van'da askeri aracın devrilmesi sonucu dört askerimiz yaralandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet tarihinin en fazla öğretmen ataması yapan hükümetiyiz dedi. Ersun Yanal, Amedspor'un yeni teknik direktörü oldu. Akaryakıta toplu indirim yapıldı. Okan Buruk Galatasaray'la iki yıllık yeni sözleşme imzaladı. İstanbul'da ayağına ağırlık bağlanıp halıya sarılarak denize atılmış bir kadın cesedi bulundu. Ankara'da fırtına nedeniyle devrilen reklam panosunun altında kalan bir vatandaş hayatını kaybetti. Y K S'ye bir gün kaldı.